Merhaba arkadaşlar, Evde Ne Varsa mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok harika bir lahana sarması yapıyoruz. Lahana sarmamız için böyle görmüş olduğunuz gibi bir lahanamız var. Birazdan kesip bunları yaprak yaprak haşlayacağız. Daha sonra sarma işlemine geçeceğiz. Şimdi hemen malzemeleri sayalım. Bir domates, bir biber, biraz maydanoz, bir su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur, karabiber, pul biber, kekik, kimyon, biraz da nane. Dolu dolu bir yemek kaşığı salça, böyle ufak ufak doğranmış, küçük küçük kuşbaşı kuşbaşı doğranmış, biraz uzun uzun etimiz var. Hemen şimdi sarmalarımıza geçmek için önce lahanamızı yaprak yaprak kesiyoruz. Daha sonra yıkıyoruz ve haşlamaya geçeceğiz. Haşlayacağız, soğutacağız. Önce onunla başlıyoruz. Evet. Lahanamızı haşladık ve soğumaya bıraktık. Bir taraftan haşlıyoruz daha doğrusu. Şimdi hemen soğanlarımızı çok küçük küçük doğramaya başladık. Soğanlar, domatesler, biberler, maydanozlar hepsi fare dişi tabirinde söylemek gerekirse doğrandı. Ve şimdi kabımıza alıyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Şimdi etimizi, salçamızı da ekleyip lahanalarımızı hazır edene kadar bunları böyle baharatları, tuzunu, etini, salçasını, her sadece pirincini ve bulgurunu atmıyoruz. Bunları böyle ekliyoruz. Yağımızı, sıvı yağımızı da ekliyoruz. 2 ya da 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ya da ayçiçek yağı. Evet, şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz böyle. Etimizi de ekliyoruz ve lahanalarımız hazır olana kadar etimiz baharatlarıyla tuzunda tadını alsın diye bekliyorlar. Daha sonra biz lahanalarımızı yaptıktan sonra üzerine bulgurunu ve pirincini de yıkayıp atıyoruz ve hemen sarma işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi etimizi de yıkadık. Suyunu güzelce süzdürdük süzgeçte ve onu da ekledik. Şimdi lahanalarımızı haşlıyoruz böyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, bunları yıkamıştık ve soğudular. Soğuk suya attık hemen. Soğudular. Şimdi bir bıçak yardımıyla tahtada böyle güzel kesiyoruz.
Evet. Böyle bütün hepsini kestikten sonra bir tepsiye aldık. Çok kolay böyle. Şimdi pirincimizi ve bulgurumuzu da yıkadık. Sosla bekleyen etimizin üzerine atıyoruz. Biz parça etli lahana sarması eşim ve çocuklarım daha çok seviyor. Etrafta yiyenler de daha çok beğeniyorlar, daha çok seviyorlar. Ama istiyorsanız tabii ki kıymayla da yapabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz bütün malzemelerimizi. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel karıştı. Şimdi lahanalarımızı sarabiliriz artık. Ben lahanalarımı sardım. Bir düdüklüye bıraktım çünkü daha çabuk pişti. 15-20 dakikada kısık ateşte pişti. Lahanalarımızı böyle sarıyoruz. Evet. Şimdi etlerinden de içine bırakıyoruz. Bütün lahanaların içine birer parça da et bırakıyoruz ve normal sarıyoruz böyle. Bunları sardım böyle ve bir düdüklüye bıraktım. Düdüklüde üzerine bir ağır tabak bırakıp pişirdim. 15-20 dakikada pişti. Şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle üzerine bir salçalı sos da yaptım. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Baharatlarıyla, tuzuyla, etiyle harika oluyor gerçekten. Evet, çok güzel piştiler böyle. Eti resmen dağılıyordu yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Yapacaklara, yiyeceklere afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.